Acaba bu kadar konuyu sınava kadar yetiştirebilir miyim? Acaba sınavı kazanamazsam başıma ne gibi sorunlar açılacak? Bu kadar konuya çalıştıktan sonra ya yapamazsam? Birincisi sabır kuvveti. Mesela bir komutan düşünün. Bu komutanın yüz bin tane askeri var. Ve karşıdan düşman daha gelmeden bu komutan kırk bin askeri sola gönderiyor. kırk bin askeri ise sağa gönderiyor. Karşıdaki düşman ise merkezin yirmi bin kaldığını görünce hemen oraya saldırıyor ve merkezi ele alıyor. Aynen öyle de sen de o komutan gibi sabır kuvvetini geçmişe ve geleceğe dağıtma. Yani sen sınava çalışırken geçmişte çalıştığın sınavları, gelecekte ise çalışacağın konuları, çözeceğin soruları düşünme. Neden? Geçmiş geçmiştir, gelecek ise daha gelmemiştir. Yani dövülmeden ağlama. Sen sadece çalıştığın dakikalara odaklan. Eğer sen sadece çalıştığın dakikalara odaklanırsan çalıştığın dersin de verimi artar. Dolayısıyla sınava çalışırken kafan rahat olacak. İkincisi endişeyi istikbal. Ya sınavı kazanamazsam? Peki sınavı kazanamazsam aileme ne diyeceğim? Hayalini kurduğum üniversiteye acaba gidebilecek miyim? Ya arkadaşlarım kazanır, ben kazanamazsam gibi birçok endişelerinizi bastırmak istiyorsanız sendeki endişeyi istikbali ahiretin için, kabrin için kullan. Çünkü onlar bizim büyük endişelerimizdir. Bu dünyadaki endişelerimiz ise küçüktür. Biz büyük endişeleri düşünürsek bu dünyadaki sınav kaygılarımız da gözümüzde küçülecek. Bu dünyadaki sınavlarını araç, ahirete dönük sınavlarını ise amaç olarak kullan. Üçüncüsü tevekkül. Karınca ve Ağustos böceğini biliyoruz. Sen Ağustos böceği değil, sen karınca ol. Yani sen elinden geleni yap, dersine çalış, gerisini ise Allah'a bırak. Şu an bu videoyu izliyorsan hala şansın var demektir. Sen sebeplere başvur, gerisini Allah'a bırak, duanı et. Çünkü Allah ayette şöyle diyor: İnsana ancak çalıştığının karşılığı vardır. Biz de sınava çalışan kardeşlerimize yol geçen ailesi olarak bol bol dua ediyoruz. İnşallah sınavda istediğinizi alırsınız. Başarılar, selametle.